Bugün size bir soru sormak istiyoruz. Hayatınızda evet diyemediğiniz için mi zorlanıyorsunuz yoksa hayır diyemediğiniz için mi? Ah o bazen evetin, bazen de o hayırın pişmanlıkları yok mu? YouTube kanalımızın bu videosunu hayatımızın zaman zaman söylerken zorlandığımız en zor iki kelimesi için çekmek istedik. Hayırlarımız ve evetlerimiz. Merhaba, ben Aslı Yalçın. Rising Academy'den herkese selamlar. Kulağa basit geliyor değil mi? Ama bir düşünün. Kaç kez istemediğiniz şeylere evet dediniz? Kaç kez fırsatları kaçırırım korkusuyla hayır demeye çekindiniz? Hem iş hem de özel hayatımızda gerekli zamanlarda hayır ya da evet diyebilmek çok önemlidir. Gerçekten öyle mi? Hayır diyemediğimiz için sadece evet demek zorunda kaldığımız, sınırlarımızı çizemediğimiz, yapmak istemediğimiz, olmak istemediğimiz bir durumun içinde kaldığımız için kendimizi suçlayıp duruyor muyuz? Bunu yapamadığımız için başarısız bir hayatla mı karşılaşacağım? Yine sınırlarımı çizemedim. Bu yüzden kendime bir yer edinemeyecek miyim? Karman çorman, o iç ses sizi hiç rahat bırakmaz. Bugünkü videoda dediğimiz gibi hayatımızı şekillendiren o iki sihirli kelimeyi irdeliyor olacağız. Bu kadar zorlandığımız hayır ve evetlerimiz belki de hayatımızda kocaman bir sihir yaratıyordur. Kim bilir? Biz aslında evet ve hayırın aralarındaki o ince ama güçlü dengeyi, yani iletişim sihrimizin küçük sırrını dengeli evetler ve dengeli hayırlar için konuşuyor olacağız. İş hayatında, ilişkilerde, ailede. Sürekli bir seçim baskısı altındayız. Evet dersek kendimizi ezdiriyoruz, hayır dersek fırsatları kaçırıyoruz. Peki ya bu gerçekten bir tercih değilse, ya mesele dengeyi kurmaksa? Stratejik olarak hayır veya evet kullanımı farkındalık ve planlama gerektirir. Her iki cevabı da bir araç olarak görüp etkili şekilde kullanmayı öğrenmek iş ve özel hayatımızdaki başarımızı arttıracaktır. Önemli olan dengeyi sağlayıp hem başkalarına değer vererek hem de kendinizi ihmal etmeden yaşamaktır. Çünkü hayat dengeler üzerine kurulmuş bir yolculuktur. Toplum bize genellikle şunu öğretir. Her şeye evet deme, yoksa ezilirsin. Ama kimse nasıl hayır diyeceğimizi öğretmez. Ya da evet ama nasıl bir evet sorusunu sormaz. Hayır dediğinizde bir suçluluk hissettiniz mi? Yine sınırlarımı çizemiyorum diye kendinize yüklendiğiniz oldu mu? Ya da evet dediğinizde sonra neden kabul ettim ki deyip içten içe gerildiğiniz?
Bu ikilemin çözümü aslında siyah ya da beyaz da değil. Çözüm evet ve hayır arasındaki dilde. Bazen evet ama demek gerek, bazen hayır ama başka bir yol öneririm demek. Bazen de sadece bilmiyorum diyebilmek. Çünkü biliyoruz ki hatta sık sık bir şeyi karıştırıyoruz. Netlik her zaman kesinlik demek değildir. Bazen zaman ister, bazen esneklik. İş ve özel hayatınızda uygulayabileceğiniz birkaç güçlü teknik her zaman vardır. Birkaçını biz örnekleyelim ama sizde eminim daha fazlası her zaman olacaktır. İlk örneğimiz evet ama üzerine. Bu projeye katılmak isterim ama önce zaman planlamasına bakmam gerek. Kendimize biraz zaman tanıdık sanırım. İkinci örneğimiz hayır ama üzerine. Bu toplantıya katılamam ama size yazılı bir özet gönderebilirim. Net bir hayırla kapıları kapatmadık, öyle değil mi? Belki veya bilmiyorum da kullanabileceğiniz başka bir dil. Bu bizim için zamana yaymak, veri toplamak ya da duygularınıza alan açmak için de geçerli bir yanıttır. Son olarak koşullu evet'e de bakalım. Evet, konuşabiliriz ama şu meseleyi tamamlamam gerekiyor. Belki daha sonra yardımcı olabilirim. Ne güzel bir zaman kazandıran, karşı tarafı kırmayan, sınırlarınızı çizen bir cümle, öyle değil mi? Ve unutmayın, kelimeler bizim araçlarımızdır. Kullandığınız dil sizin sınırlarınızı belirler. Doğru kelimeyi doğru anda kullanmak bir iletişim sihridir. Bildiğiniz gibi hayat dengeler üzerine kuruludur. Ne sürekli evet demek, ne de her şeye hayır demek. Buda'nın da dediği gibi aşırı uçlarda kalmak insanın kendini kaybetmesine neden olur. Mutluluk dengede kalınarak bulunur. Hacı Yatmaz'ı duymuşsunuzdur. Ne kadar da savrulsa hep günün sonunda dengede kalır. Tıpkı bir Hacı Yatmaz gibi bazen savruluruz ama dengeye dönmeyi öğreniriz. Ve bu denge işte o bizi özgürleştiren, kararlarımızın sorumluluğunu alarak, nezaketle ve netlikle, hayır derken bile bağ kurarak, evet derken bile kendimize sadık kalarak. Kelimelerin efendisi olun. Bakın tüm cümleler nasıl da sizin hizmetlileriniz olmaya başlayacaktır. Eğer bu içerik size iyi geldiyse, umarım gelmiştir, kanalımıza abone olmayı ve videoyu paylaşmayı unutmayın. Ayrıca açıklamalarda yer alan bağlantılarda bize ulaşabilirsiniz. Bu yolculukta sizlerle birlikte yol almak bizim için çok kıymetli. Ayrıca içeriklerimizden faydalanıyor olmanız bizi her zaman çok mutlu edecektir. Siz de lütfen sayın bakalım ne kadar çok hayır ve evet kullanmışsınız ve ne kadarını bizim örneklemeler şeklinde kullanıyorsunuz. Bunun için size güzel bir farkındalık yaratmasını dilerim. Yorumlarda buluşalım mı? Belki bir sonraki video sizin cümlelerinizle başlar. Gülümsemeyi unutmayın. Güldüğünüz yerlerden güneş doğsun. İhtiyaç halinde kırar kullanırsınız.